Oldu. Selam arkadaşlar. Herkese tekrardan merhaba öncelikle. Bu hafta odamın düzenini değiştirmeyi düşünüyorum. Umarım da beceririm. Bir okul çıkışı bir yere bulup bir şeyler alıp bir odamın düzenini falan değiştirmek istiyorum. Şu anki düzenden aşırı şekilde sıkıldım. Şöyle öyle. Şimdilik şimdi matematik çözdüm. Toplamda şöyle söyleyeyim saniye. kırk dokuz dakika otuz üç saniye çözdüm. Şimdi şey geçeceğim. Ee, kimya çalışmama geçeceğim. Kimya çalışmamdan sonra e, biyolojiye geçeceğim. Öyle bir plan var. Hatta bu planı da size böyle bir tekrarlayayım. Bugün tek günlük çekiyorum. Normalde bu hafta artık çektim, yayınlayacaktım. Ama onu çok şey onu ben e, yatarken e, video kayıt almam gerekiyordu. Unuttum onu. O yüzden tekrar sildim. Bugün çekmeye çalıştım. Şimdi bugün yapacağımız G M O T iki test, e, edebiyat konu, kimya konu, işte G M O T, edebiyat, kimya, biyoloji, fizik ve İngilizce ödevi yapmam lazım. Bunlar şimdi sonra konuşuruz. Hemen derse çalışmaya geçelim. Evet, akşama editleyip yarın e, akşama yayında olur diye düşünüyorum. Yanında bambaşka bir şeyle yayında olacağım diye düşünüyorum. Hemen bugün e, şimdi yapacağım şeyleri yapayım yemekten önce. E, şimdi G M O T'yi bugün yapmayacağım. E, bir tek şey kaldı. Edebiyat konu tekrarı, biyoloji konu tekrarı, fizik konu tekrarı. E, şimdi şöyle bir şey yapacağım. E, edebiyat, biyoloji, fizik yapacağım. İngilizce ödevi G M O T yarına kalacak. Çünkü bayağı <laughs> geç kaldım. Hemen geçelim. Canım sıkıldı, zeytin yiyeceğim.
Saygılı konuşuyorum arkadaşlar. Her neyse, benim çok az maddem kaldı. üç tane maddem kaldı. Geometri, e, fizik ve İngilizce ödev. E, şimdi şöyle planlıyorum. E, İngilizce ödevimi büyük ihtimalle geometri yarına bakacağım. Fizikle İngilizce ödevimi bugün yapacağım. E, iki tane ayrı İngilizce ödevim var. Ve bir tane İngilizce ödevimi bugün yapar tamamlamayı düşünüyorum. Umarım yaparım. Fizik de yarına kalır büyük ihtimalle. Fizikte bayağı eksiğim var. Fizikte tekrar yapmam lazım. Onu da yarına bırakırım. Öyle bir planım var. Umarım da devam eder.
Şimdi videomuz bitti. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.